Alya Lina, Alya Lina, bana hayvanları öğretir misin?
Tabii ki hayvan bunu öğretirim.
Hangisinde hayvanlar var?
Hayvanın adı söyle.
Tamam, hadi sayfayı açar mısın? Bana öğretir misin? Bu ne Alya Lina? Köpek mi bu?
Köpek değil, inek.
Aa, bu bir inek.
Evet.
Siyah beyaz benekleri var. Bu bir inek.
Evet, diğerleri sayalım mı?
Evet, bu ne Alya Lina?
Aslan.
Aslan mı?
Evet.
Aa, bu bir aslan. Teşekkür ederim. Unutmayacağım bu verdiğin bilgileri.
Hadi.
Başka sayfaya geçelim mi?
Evet sayalım.
Bu ne? Panda mı?
Panda değil, koala.
Koala. Evet, bu bir koala. Teşekkür ederim Alya Lina. Peki bu ne?
Ayı.
Aa, bu bir ayı mı?
Evet, bu da ayı.
Tamam, bunu hiç unutmayacağım. Diğer sayfaya geçebilir miyiz? Yardımcı olur musun bana? Ben çeviremiyorum sayfayı. Ay ay. Ay, araya sıkıştım galiba. Ay, ha, kurtardım. Evet evet, kafam sıkıştı Alya Lina'ya. Bu ne?
Ay.
Bu ne Alya Lina?
Tavşan.
Aa, bu bir tavşan mı?
Tavşan.
Peki bu ne? Kedi mi?
Kedi değil.
Ne bu?
Köpek.
Köpek. Aa, çok sevindim. Çok tatlı bir köpekmiş bu ya. Alya Lina, bana sebzeleri de gösterir misin?
Tabii ki sebzeleri gösteririm.
Teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettin gerçekten de. Sıra sebzelerde.
Hadi sayalım.
Alya Lina, bu ne?
Havuç.
Havuç mu?
Havuç.
Havuç yemek çok sağlıklı değil mi?
Sağlıklı.
Peki bu ne Alya Lina?
Havucu seviyor musun Büşrik?
Ben çok seviyorum havuç. Hep de yerim biliyor musun? Sen sever misin havucu?
Evet, ben de severim.
Ben de çok seviyorum. Hem de haşlanınca çok yumuşak oluyor. Dişlerimi de hiç acıtmıyor.
Evet, sen de dişimi ağrıtmıyor.
Evet. Alya Lina, bu ne? Bu ne Alya Lina? Ağaca benziyor.
Ağaç.
Hayır hayır, bu bir sebze. Ağaç değil.
Ağaç değil mi bu şey?
Evet, ben sana söyleyeyim mi bunun ne olduğunu?
Evet.
Bu bir brokoli Alya Lina.
Kokuyor.
Evet. Bakalım bakalım burada ne varmış. Bu ne Alya Lina?
Sarımsak.
Evet, bu bir sarımsakmış. Peki bu ne Alya Lina?
Acı biber.
Bu da bir acı bibermiş. Peki burada? Ay Alya Lina, yardım eder misin bana ya?
Tamam.
Lütfen bana yardım et Alya Lina.
Ah, oldu.
Şurayı açalım, burayı açalım Alya Lina. Tamam. Bu neymiş Alya Lina'cığım?
Patates.
Patates. Vay canına. Peki bu ne Alya Lina? Ne oldu Alya Lina? Neden sustun?
Sen say.
Ben mi söyleyeyim?
Evet, sen söyle.
Bu bir soğan Alya Lina.
Soğana. Soğan.
Evet, bu bir soğan. Bakalım bakalım burada başka bir şey var mıymış? Şimdi sayfayı böyle çevirelim. Evet Alya Lina'cığım, bu ne peki? Bu ne?
Ama okum geldim.
Uykun mu geldi?
Evet. Biraz yaparız.
Birazdan mı yapalım?
Evet.
O zaman bana bunu da söyle lütfen, ondan sonra uyu, olur mu?
Evet.
Bu hangi sebzeydi?
Saatlik.
Evet, peki bu ne kırmızı olan bu? Bu ne Alya Lina?
Babanız.
Evet Alya Lina, bu bir domates. Ya Alya Lina'cığım, çok teşekkür ederim sana. Bana hem sebzeleri öğrettin hem de hayvanları öğrettin. Arkadaşlar, siz de bir şeyler öğrendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hadi.